Etlik Şehir Hastanesi Nöromüsküler Hastalıklar Biriminde çocuk nöroloji uzmanı, erişkin nöroloji uzmanı, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanının yanı sıra psikologumuz, fizyoterapistimiz, sosyal hizmet uzmanımız, hemşiremiz ve tıbbi sekreterimiz yer almaktadır. Etlik Şehir Hastanesi'nde ayrıca e, danışmanlık hizmeti alabileceğimiz pek çok branş bulunmaktadır. E, bunların e, öncelikle sayacak olursak e, çocuk ve ergen ruh sağlığı, erişkin psikiyatri, e, kardiyoloji, e, göğüs hastalıkları, ortopedi ve travmatoloji, e, enfeksiyon hastalıkları, anestezi ve reanimasyon, e, patoloji, tıbbi genetik, ergoterapi, dil konuşma terapisti gibi pek çok branştan destek alabilmekteyiz. Bu nedenle hastanemizin avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Hastalığım benim polinöropati, miyopati rahatsızlığım. Kas, kas ve sinirle alakalı yaklaşık otuz yıldır bu hastalığı e, çekiyorum. İlk başladığı zaman bu kadar ileri seviyede değildi. Değişik hastanelerde özel e, <clears throat> fizik ve tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde kaldım. Tabii yaşla beraber hastalığım da ilerledi. Sonra buraya geldim. Yaklaşık bir buçuk aydır buradayım. Buraya geldiğim zaman da aldığım fizyoterapiler neticesinde hastalığımın iyileşmesinde muazzam bir gelişme söz konusu. Buradaki e, gelişmenin, iyileşmeme en büyük etken de alet ve edevatın olması, sürekli e, fizik tedavi almam. E, burada çalışan genç arkadaşların, hakikaten hepsi genç ve e, hastalığın en büyük tedavisi moraldir, motivedir ve gelen hastaya iyi şekilde davranmaktır. Ben bunu fazlasıyla gördüm, e, müşahede ettim. Bu da ben inanıyorum ben ve benim gibi hastaların iyileşmesine büyük katkı sağlıyor. E, artı biz buraya, yatağımızdan buraya gelirken bizi getirip götüren arkadaşlar var. Onların vasıtasıyla gelip gidiyoruz. Saatinde gelip saatinde çıkıyoruz. Sürekli <laughs> röportaj içerisinde olan insanlardık.
Bakalım iyi mi? Bacağınızın yeri iyi mi? Tamam. Diyoruz. Bacakları biraz birleştirelim Fatih Bey. Bacakları birleştirelim, açmayalım fazla.
Gayet iyiyim.
Tamamdır. Hafif hızlanabiliriz bacaklarda.
Denge için.
Kolu yavaşlayın. Nefesinizi de kontrol edin. Biraz hızlandınız çünkü. Önce topuklar, sonra parmaklar. Aynen yürürken.
Özel ayakkabısı mı var?
Yok, hayır.
Evet. Dirsekleri kırmayın. Tamam.